Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Koç burcunun Şubat ayı açılımını yapacağım. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz Koç ise bu video sizler içindir. Kanala destek için kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Videoyu hype ederek de videonun öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz. Güzel olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yorum aldım, kabul ettim yazabilir, olumlamalar, sayı sekansları, emojiler kullanabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa Lenora Tarot Astro Instagram adresimden mesajınızı atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Bakalım neler geliyor şimdi sizlere Koç burçları. Açalım bakalım. Evet, şimdi yanlış seçimler yapmış ve bu yanlış seçimlerin neticesinde bir endişe durumunuz olabilirmiş gibi gözükmekte. Şubat ayında. Yani daha önce yapmış olduğunuz yanlış seçimlerden bir pişmanlık duyma, ya işte zamanında niye böyle yaptım ki dedirtecek durumlar olabilir ve bu durumları hatırlatacak herhangi bir durum yaşanabilir özetle. Yani yanlış seçimlerden dolayı bir böyle canınızın sıkılması durumu var. Evet ama şöyle bir durum var. Her ne kadar yanlış seçim yapmış olsanız da Şubat ayında artık bu durumlar temizlenecek, hayatınızdan çıkıp gidecek. Kara bulutların dağılması, hayatınızın artık daha net bir hale gelmesi, şansınızın, bahtınızın açılması, her ne kadar yanlış seçimler yapmış dahi olsanız bunların artık sizin üzerinizdeki etkisinin kalkması gibi durumlar söz konusu. Sıkıntılarınız çözülecek arkadaşlar. Evet, aydınlığa kavuşacaksınız. Rahatlayıp bir ferahlama durumu var. Evet, güçlenmek ve refaha ermek demiş. Devam edelim bakalım. Çevrenizle enerjisel olarak daha bir uyum içerisinde olacağınız, daha dengeli tutumlar sergileyeceğiniz gözükmekte. Özellikle de ikili ilişkilerinizde de yine huzur, uyum ve dengenin hakim olacağı görünüyor arkadaşlar. Bazılarınız için gerçek bir anlamda bir yolculuk planlıyor olabileceğiniz gibi, bazılarınız için de artık hayatımda bir şeyleri geride bırakıp daha farklı bir yöne gitmenin, daha farklı bir seçim yapmanın vakti çoktan geldi diyebileceğiniz durumlar olabilir. Yani hayatınızın akışına farklı bir yön vermek isteyebilirsiniz. Bu anlamda kendinizi güvende hissedeceğiniz gözükmekte. Değişimler yapmak için gerek gerçek bir seyahat olsun, gerek gerçekten farklı bir hayatınızı yöne doğru götürmek, farklı bir sayfa açmak olsun. Bu anlamda kendinizi uygun bir zaman diliminde ve güvende hissedeceksiniz. İlahi zamanlamayla da sanki bir şeylerin yerine oturduğunun farkına varacaksınız. Daha çok belki sabır göstermeniz gerekecek ama mutlaka ilahi zamanlamayla beklentilerinizi alacağınız görünüyor arkadaşlar. Yaz ayı gelmiş yine. Yani kimileriniz için bu seyahat düşünüyorsanız eğer, seyahat planları yapıyorsanız, evet yaz için bazı planlar yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yaz mevsiminde işte şuraya giderim, şunu yaparım, bunu yaparım. Şimdiden belki bunların hayalini kurmaya, planlarını yapmaya başlamış olabilirsiniz. Ama yaz dönemini yine güzelliklerle geçireceğiniz de gözükmekte. Özellikle de sanki sabır gösterdiğiniz konularla ilgili güzel gelişmelerin de yaz döneminde olabileceğinin burada vurgusunu yapmış arkadaşlar. Devam ediyoruz bakalım kartları açmaya. Şu an izlediğiniz yol, yöntem neyse bunun sizin için en doğrusu olduğunu söylüyor kartlar. Nasıl bir program izliyorsanız, nasıl bir strateji yön izliyorsanız, evet doğru yoldasınız. Doğru yolda ilerleyiş gösteriyorsunuz. Ve de tabii ki doğru bir yolda ilerlemeniz size bir noktadan sonra başarı da getirecek arkadaşlar. Hayatınızda bir şeyler daha böyle akışında ve pürüzsüz gidecek de diyebilirim. Daha rahat bir akış olacak sanki hayatınızda. Evet, bazı konuların da sonucuna çok odaklanmış olabilirsiniz. Yani geleceği çok fazla düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Geleceği çok fazla düşünmeniz de sizin üzerinizde biraz stres ve kaygı yaratıyor olabilir. Sonuçtan çok yolculuğa odaklanırsanız, yani şimdi ne yapmalıyım, şimdi nasıl daha verimli geçirebilirim şu anki zamanımı, ne yapsam daha faydalı olur diye bu tarz şeylere daha çok odaklanırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Hayatınızı sanki köklerine kadar inceleyip ve size zarar veren, yani size bir faydası dokunmamış şimdiye kadar, hatta faydasından çok zararı olduğu dediğiniz kişileri, durumları değiştirmek, onlara arkanızı dönüp gitmek ya da bu durumları sonlandırmak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir konuda vermiş. Sanki yeni bir yola doğru temiz bir şekilde akışta güzellikle gideceğiniz gözüküyor. Devam ediyoruz. Diğer destelerimizi de seçelim bakalım.
Şimdi zorlukların üstesinden gelmek için içinizde o gerekli olan güce sahip olduğunuzda keşfedeceksiniz. Size hata yapmış, üzmüş, kırmış bazı kişiler veya kişi varsa da bunları da sanki içinizde artık affedeceksiniz. Evet, sanki daha bağışlayıcı olacağınız da gözükmekte arkadaşlar. Veya kendinizi affedemediğiniz bazı konu ve durumlar varsa, mesela işte yanlış seçimler dedik ya, sürekli üzülüyorsanız, bu da tabii sizin gücünüzü eğer düşürüyorsa, böyle bir mevzu varsa bu anlamda da hani kendinizi de affedip artık ileriye doğru adımlarınızı atabilirsiniz. Artık bu durumu geride bırakarak. İş ve kariyer hayatınızda hedeflerinize ulaşabilmek için evet, bir adım geri atmak ve ilerlemek için de gerekli adımları planlamak gibi bir durum söz konusu. Yine sabır olayı çok önemli. Gerekli hazırlıkları yapmak ve gerekli sabrı göstermek. Bu sayede de sanki adım adım mantıklı bir şekilde ilerlediğiniz sürece başarıya ulaşacaksınız. Uzun vadeli planlar yapıyor olabilirsiniz kendinizce. Evet, işte 3-5 sene sonra şöyle olur böyle olur gibi hatta. Hani bu tarz planlar yapıyor olabilir. Kimileriniz uzun vadeli planlar yapıyor olabilirsiniz. Geçmişteki bazı seçimleriniz sayesinde de evet, hayatınızda bir bolluk geleceği gözükmekte. Bazı yapmış olduğunuz mantıklı, akıllıca seçimler sizi bolluğa, berekete ulaştıracak arkadaşlar. Yaptıklarınızın başarıya ulaşmasında size böyle bir gurur, onur verecek. Yani kendinize gurur duyacağınız bir durum olacağı gözükmekte. Evet, başarılar elde ettikçe, bolluk bereket hayatınıza aktıkça sanki daha da güçlenip daha fazlasını da elde edebileceğiniz gözüküyor. Kalbinizi ve zihninizi etrafınızdaki insanlara açmak isteyebilirsiniz. Özellikle de eğer ki bir süredir ketum enerjilerdeyseniz, hani ser verip sır vermiyor derler yani, o tarz bir durumlardaysanız arkadaşlar sanki bu Şubat ayında daha açık ve net olacağınız gözükmekte. Gerek duygusal konularda gerekse işte düşüncelerinizi belli etmek, aktarmak konusunda oldukça net olacağınız görünüyor. Evet, böyle de bir durum var. Birileri sizden tavsiye almak için size gelebilir. Bazı destek ve yardım isteyebilirler sizden. Mesela özellikle de hani deneyimli olduğunuz, tecrübeli olduğunuz bir konu hakkında size danışmak isteyebilirler. Klasik tarotlarımızı da açıyorum.
İnsanların sanki Şubat ayında sizi çok böyle hem güçlü, hem bilge, hem de böyle güvenilir hani göreceği bir durum söz konusu. Saygı duyulan böyle bir kişi etkisi bırakacaksınız insanların üzerinde. Evet, güneş kartımız ikinci kez çıkıyor arkadaşlar. Bakınız, ilk açtığımızda da güneşle açmıştık. Klasik karotlarda da yine güneş kartımız geldi. Hayatınızda karanlık kalmış, canınızı sıkan, keyifsiz olmanıza yol açan, belirsizlikte olan durumlarınız varsa bunlar teker teker düzeliyor arkadaşlar. Sağlıkla ilgili bir problem söz konusuysa bir şifa, bir yenilenme enerjisi geleceği görülmekte Şubat ayında. Şubat ayı sizler için daha şanslı bir süreç gibi gözükmekte. Evet, yani güzel şanslar elde edebilir, güzel başarılar elde edebilirsiniz. Şans, bolluk, bereket, şifa enerjilerinin akacağı gözükmekte. Bir süredir sabır gösterdiğiniz konuyla alakalı bir süre daha sanki sabır göstermeniz gerekebilir. Yani evet, bir takım elime bir şeyler geçti. Bu finansal bir konuyla da ilgili olabilir. Evet, bir şeyler aldım, bir şeyler elime geçti ama ben daha fazlasını bekliyordum dediğiniz bir durum olabilir. Örnek verelim hemen. Borç vermişsinizdir. Bir kısmını size geri ödemiştir veya alacağınız vardır. Bir kısmını alabilmişsinizdir gibi durumlar olabilir. Bunun dışında hayatınızla ilgili herhangi bir başvuru, herhangi bir süreçle alakalı böyle somut bir şeylerle ilgili özellikle de işte sanki bir kısmının olması ama tamamının henüz olmaması, bir müddet daha beklemenizin gerekmesi gibi durumlar söz konusu. Sadece evet, birazını almışsınız, bir şeyler elde etmişsiniz ama tam istediğiniz raddeye gelmesi için biraz daha sabır enerjisinde kalmanız gerekiyor gibi gözükmekte. Ermiş kartımızla birlikte evet, hayata dair bazı sorular, kendi içinizdeki bazı sorgulamalar, bunlarla ilgili güzel sanki çözümler, çıkış yolları bulacağınız, kendi yolunuzu aydınlatacağınız gözükmekte. Yani kendi kendinize problemlerinize çok güzel çözümler üretebileceksiniz. Kişisel olarak da işte deneyimlerinize daha fazla deneyim katabileceğiniz, işte olgunlaşacağınız, bilgi bir hale geleceğiniz gözükmekte giderek arkadaşlar. Yani Şubat ayında özellikle de yaşadığınız bazı konular sonrası daha deneyimli, daha tecrübeli ve daha böyle bilge bir hale de gelebilirsiniz.
İkili ilişkilerinizde uyum olacağını söylemiştim. Daha dengeli ve uyumlu olacağınızdan bahsetmiştim. Küslük, dargınlık varsa bu konuyla ilgili güzel bir gelişme olabilir. Tekrardan ilişkinin konuşulması ve ilişkiyle alakalı tekrardan bir uyumun yakalanması ve devam edilmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Evet, gerek bu bir partner, ex-partner olabileceği gibi bir iş ortağınız, aile üyesi bir insan da olabilir. Neticede arada dargınlık, küslük, böyle uzaklık, soğukluk varsa bunlar daha böyle pozitif bir duruma evrilecek arkadaşlar. Partneri olmayanlar için de yine yeni bir partner adayıyla, yani anlaşabileceğiniz, uyumlanabileceğiniz bir partner adayıyla tanışma ihtimalinizin olduğundan da burada bahsediyor. Evet, sizi sevindirecek, umutlandıracak, heveslendirecek ve harekete geçirecek çok güzel bir haber alabilirsiniz. Yani tam böyle ilgi alanım dediğiniz bir konuyla ilgili. Hani sizi böyle gerçekten sevinç duygusu yaratacak bir mevzuyla ilgili bir gelişme olacağı görünüyor hayatınızda. Evet, bu gelişmeyle birlikte sanki heyecanlanarak böyle bir sevinçle bir şeylere adım atacaksınız. Örnek verelim, işte diyelim ki size arkadaşınız bir yere davet etti. Aa, ben de tam böyle bir şey istiyordum, ne güzel, iyi gelir deyip hemen mesela davete gitmek. Veya işte bir yerlere gezmeyi düşünüyordunuz. Nihayet bir fırsat çıkması ve gezmeye gitmeniz. Yani sonuç olarak arkadaşlar buradaki durum sanki tam böyle istediğiniz, böyle umut ettiğiniz, hayal ettiğiniz bir durumla ilgili bir gelişmenin olması ve sizin de sevinerek hemen harekete geçmeniz gibi bir durum söz konusu. Evet, hayatın üzerinizdeki stresi, baskısı, belki sorumluluklarınızdan kaynaklı baskısı yine bu Şubat ayında da sizi zorlayabilir. Yani şöyle bir şey, gerek aile hayatınızda olsun, gerekse iş kariyer hayatınızda olsun. Ya niye her şeyi ben yapıyorum ki diyeceğiniz bir duruma gelebilirsiniz Şubat ayında ve artık zorlanabilirsiniz. Ya niye her şeyi ben yapıyorum? Yani şunu da ben yapıyorum, bunu da ben yapıyorum, bunu da ben yapıyorum. Niye her şeyi ben koşturmak zorundayım? Hani neden ben hani kendime zaman ayıramıyorum diyeceğiniz bir durum olabilir arkadaşlar. Evet, bu yük gerek dediğim gibi aile hayatı, gerek kariyer, iş hayatıyla ilgili olabilir. İş bölümüne gidebilirseniz sizin için iyi olacaktır. Özellikle de gerçekten hani sizin sorumluluğunuz olmayan başkalarının da hani sorumluluğunu üstleniyorsanız bu konuda biraz dikkatli olmanız ve biraz kendinize ilgi, alaka, özen göstermeniz, kendinize vakit ayırmanız gerekmekte. Sağlığınızın bozulmaması açısından. Evet, Çelişkili bir durum olabilir kafanızda. Onu mu yapsam, onu mu yapsam, onu mu seçsem, öbürünü mü seçsem? Nasıl bir karar alsam daha doğru olur? Adil bir karar almak istiyorum. Doğru bir seçim yapmak istiyorum. Ama işte hangisini seçsem doğru olur diye böyle sanki mantığınızı kullanarak bir karar almaya çalışıyorsunuz. Bir seçim, bir tercih, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Ama kendi içinizde böyle bir kararsızlığa düşmüşsünüz arkadaşlar. Bu gözükmekte. Evet, seçimi yaparken, yani bu tercihinizi seçim yaparken evet mantıklı düşünmek önemli. Ama sezgilerinizi de dinlerseniz hangi seçimin sizin için daha doğru olduğu, hangi durumun sizin için daha doğru olduğunu sanki daha net anlayacaksınız ve sizin için doğru olanı seçeceğiniz gözükmekte. Evet, insanlarla aranızda bir mesafe, bir sınır koyma ihtiyacı duyabilirsiniz Şubat ayında. Sizi kızdıracak bazı durumlar olabilir. Mesela iyi niyetimi suistimal ettiler. İşte bak ben hani şöyle yaptım, böyle yaptım ama iyi niyetim suistimal edildi dediğiniz durumlar olabilir. Bir sınır, bir mesafe koymak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Kendinizce bir mesafe koymanın, bir uzaklaşmanın, bir sınır koymanın en adil ve doğru karar olacağını düşüneceğinizi görüyorum. Evet, az önce de bakınız ne demiştik? Gerek duygularınız konusunda, gerek istekleriniz konusunda daha böyle net, açık olacağınızı söylemiştim. Aynen o şekilde. Böyle konularda da çok açık ve net olacaksınız. Yani ne istediğiniz belli olacak. Yani çok açık ve net olacaksınız. Hani çekinmeyeceksiniz. Biraz dobra olacağınızı da söyleyebilirim bu konuda. Hiç çekinmeden belirtebileceksiniz her şeyi karşı tarafa. Evet, bazı yarım kalan işleriniz varsa ya da beklemede, işte işlem aşamasında vesaire. Evet, bu durumlarla alakalı tamamlanmaların yaşanabileceği ve sizin güzel bir başarı, zafer elde edebileceğiniz gözükmekte bu konuyla ilgili. Yurt dışı ile ilgili bir ticaret ya da işte yurt dışı pasaport, vize işlemleri gibi durumlar da varsa arkadaşlar, yani yurt dışı ile alakalı meseleleriniz varsa bu konularla ilgili de hayatınızda güzel gelişmeler olabilir. Bir zafer, başarı elde edebilirsiniz. Bunun dışında hayatınızda tamamlanmaya çalıştığınız yarım kalan işlerinizi halledebilme konusunda oldukça şanslı olacağınız gözükmekte. Kendinizi gün geçtikçe daha da ilerletip daha da geliştireceğiniz ve daha yüksek bir konuma, mevkiye çıkacağınız da görünüyor. Şimdi bakalım melek destemizden size bir mesaj çekelim Koç burçları. Şubat ayı mesajınız nedir bakalım.
Gelen kartımız Adriana. Seni dualarının cevabına yönlendiriyorum. Lütfen dinle ve sezgin, düşünce ve hayallerin yoluyla ilettiğim adımları izle. Evet arkadaşlar, siz ne konuda dualar ediyorsanız, dileklerde bulunuyorsanız ya da hayaller kuruyorsanız, evet bunu diyor ki bazı adımlar sana gösteriyoruz, bazı işaretler sunuyoruz. Bunları izle demiş. Açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.